Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ ol. Bayramlar olsun. Sağ ol, sen iyi misin? Eyvallah. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Biz boşuna büyük aile demiyoruz ha. Ekibimiz iyi maşallah yani. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ ol, Allah razı olsun. Yok canım kadar. Yandan belli oluyor yani. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Belediyenin tatili olmaz. Cumartesi pazar zaten yok. Yılbaşısı yok, bayramı yok, seyran yok. Belki bir gün iki gün nöbetleşe yer değiştirerek aslında arkadaşlarımız dinlenmiş oluyor. Onun dışında belediye 365 gün 7/24 çalışan bir kurum. Son 30 yıldan sonra Meram'da Allah nasip etti. Sizlerle beraber tekrar devam etmeyi bizlere nasip etti. 6 yıldır beraber koşturuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hepinize güç kuvvet versin. Evinize sağlık, huzur, mutluluk versin. Hanımınızla, çocuklarınızla, anne babalarınızla beraber inşallah. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Tek ricam evde büyüğünüz varsa anne babanıza, yoksa nasip etsin. Son zamanlarda yaptığım en çok dua bu. Aslında yaş ilerledikçe yani biz kocaman bir ilçeyiz. Türkiye'deki ismi bilinen ilçelerden birisiyiz. Ve Allah'a şükür kendi başıma yapacağım bir şey değildi. Hem başkan yardımcılarımıza, hem müdürlerimize, hem de en küçüğünden en büyüğüne bu cümleyi söylerlerdi böyle. Allah'ım tekrar bunu nasip etsin falan diye. Şahsım adına hem belediye adına dışarıdaki görüntümüzün de güzel olduğu bir 6 yıl yaşadık. Yani bazen böyle dışarıdan böyle şey yapılır ama belediyeler 365 gün 7/24 çalışır. Hiç durmaz. Zabıta çalışır. Hepimiz mi? Hayır canım. Bazı dönemler bazı insanlar daha fazla çalışır. Bazı dönemlerde bazı insanlar daha fazla çalışır. O dönem göreviyle alakalı. Ama şu var. Benim çalışmam demek bizim çalışmamız demek. Şaban abi çalışması demek bizim çalışmamız demek. Yani Hasan Hüseyin, bizim asıl şey şu, hep doğru yapmak. Doğru yaptığımız sürece Allah'ın da yanımızda olacağını biliyoruz. Benim böyle arkadaşlar... Allah'a şükür hem şahsım adına hem belediyem adına dışarıdaki görüntümüzün de güzel olduğu bir 6 yıl yaşadık. Biz büyük bir belediyeyiz, iyi bir belediyeyiz. İyi belediye çalışanlarının olduğu, iyi bir ekibin olduğu belediyedeyiz. Allah bunu daim etsin. Yaptığımız iş Meramlı'ya ve Konyalı'ya hizmet. Allah bize hizmet etmeyi daim eylesin. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Şimdi de Hayırlı bayramlar şimdi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Eyvallah. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.